Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaptınız, nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim, siz nasılsınız? Önemli olan sizsiniz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane şekilde arkadaşlar Farming Simulator 23'ün yepyeni efsane bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün abi artık şöyle göstereyim, ben ayçiçek tarlasını neredeyse bitirdim arkadaşlar, bu tarlayı. Şöyle göstereyim, tabii ben aralarda böyle bırakıyorum. Ben yaptığım için kalabiliyor böyle. İşçi tabii onu kusursuz bir şekilde yapıyor ama biz bırakıp gidiyoruz arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Öbür iki tarlayı da arkadaşlar güzel bir şekilde temizledim. Bütün ayçiçek tarlalarımız, bütün tarlalarımız, ayçiçeklerimiz, soya fasulye ayçiçeklerimiz hasat edildi arkadaşlar. Ne kadar bir verim verdi hiçbir fikrim yok ama umarım güzel bir verim bekliyorum abi ayçiçeğinden. 3 tane abi bu depoda döktüm. Ya bu litrede 3 tane, 3 kere o depoya döktüm. Bu üçüncüsü arkadaşlar. Bu arada bu biçerde bir yıkatmamız lazım. Biçer bok götürüyor abi. Şu biçere bir bakın ya. Biçerin içine falan baksanız abi, çok iğrenç duruyor şu anda. Her neyse arkadaşlar, bugün ayçiçeklerimizi sonunda arkadaşlar ayçiçeği yağına dönüştürüp satabileceğiz. Sonunda ayçiçeği yağı satabileceğiz arkadaşlar. Ben mutluyum. Bu sayede mutluyum arkadaşlar. Bakalım ne kadar bir geliri olacak, ne kadar bize getirisi olacak ayçiçek yağının. Evet. Buraya gördüğünüz üzere şöyle güzel küçük bir düzen yaptım arkadaşlar. Şimdi şu traktörü buradan çekelim. Bu kısım abi biçerin kısmı. Bu biçer döveri ben bu kısımda tutacağım. Evet, biçer döverin yeri de burası arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir yer oluşturdum buna. Şimdi bir bakalım abi, bir bakalım ne kadar içeride ne kadar birikti, çok merak ediyorum. Umarım güzel bir şey birikti. O bizim biçerin deposu ne kadardı onu da bilmiyorum ama. Evet, iniyorum ve uf, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? 18.000 litre ayçiçeğimiz var arkadaşlar şu anda. 18.000 litre ayçiçeğinden abi bize ne kadar getirir bilmiyorum ama hemen şuradan bir yağ, ayçiçeği yağ kısmına giriyorum. Ve abi şu anda en iyi fiyatlarına doğru gidiyor. En iyi dönemi de Şubat mı Mart mı lan? Şubat ve Mart diyebiliriz. Biz Ocak ayındayız arkadaşlar. Aa bak, hepsini dönüştüremezse eğer ben o zaman Mart ayında satarım abi. Şubat'ta bir bakalım abi, yarın Şubat'ta. Yarın çünkü Şubat olacak abi. Bir ay sonrasına geçeceğiz. Bir ay bir gün olduğu için bu oyunda mantıken. Her neyse. Az sonra hemen zamanı zaten hızlandıracağım abi. O şeyleri bir koyayım. Şimdi abi şu arkadaşı bir alayım.
Seni bir alayım. Bunları bunun içindeki zaten buğdayı tavuklar için tutuyorum. Bunu herkes bilir. Biliyor zaten. Bu buğdayı da dökelim abi. Buğday da zaten bunun içinde en fazla 100 litre 200 litre falan kalmıştır abi. Tavukların durumu ne şekilde? Yani şu anda döksem de almazlar yani. Boşu boşuna oraya gitmeyelim. Abi şunu bir dökeyim abi içine. En fazla diyorum ya abi 200 litre 300 litre çıkacak. Hatta 100 litre. 680 litre mi? O kadar az mı lan 680 litre? Bizim arkamızdaki ne kadar alıyordu abi? İnşallah tek de götürebiliriz. Umarım tek de götürebiliriz. Bizimki şuydu. Bizimki bu değil mi lan? Aynen öyle. Abi bizim evet bizimki bu 18,5 ton alıyormuş. Çok güzel abi. Tam uyuyor abi. Yani doldurmaya bir 200-300 litresi falan kalacak. Evet şimdi güzel bir şekilde arkadaşlar ayçiçeklerimizi bir götürelim. Oh be lan, sonunda be. Sonunda şu ayçiçeği işine girişebildik ya, yağ işine. Mutluyum lan. Sonunda hayalimiz olan bu ayçiçeği işini de yapabileceğiz. Evet, ayçiçeği şu anda sıfır. Ayçiçeği yağında çok güzel para var abi. Çok güzel para var ama bize bu 18.000 litreden ne kadar ayçiçeği verecek? Ama ne kadar yağ verecek? O konuda hiçbir fikrim yok. Bir de arkadaşlar şöyle bir konumuz daha var. Hatta biz nereye gidiyoruz oğlum? Bizim fabrikamız nerede? Yukarılardaydı abi. Şu kısımlarda mı olacaktı? Şu mısır gevreği fabrikası. Kuzey yem tavuğu. Hah, yağ fabrikası. Yağ değirmenine gidelim arkadaşlar. Yağ fabrikası dedim. Evet, doğru tarafa gidiyormuşuz. Şuradan gideceğim abi. Şimdi bizim bir tane daha masrafımız var arkadaşlar. Şimdi ben o ayçiçek yağlarını götüreceğim. Güzel bir şekilde götüreceğim. Evet. Ama ben o ayçiçek yağlarını neyle götüreceğim abi? Neyle götüreceğim? Benim o uzun römorktan satın almam gerekiyor. O uzun römork ne kadar bilmiyorum ama bir şekilde oradan parayı çıkartıp şey yapmam lazım. Arkadaşlar oyunda bildiğiniz kadarıyla oyuna şey gelmişti. Bilmiyorum hangi bölümümde gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum ama etrafta oyuncaklar buluyorduk arkadaşlar. Yani Farming Simulator 22'de de aynısı vardı. Etraftaki oyuncakları bulabiliyorduk. Benim param normalde eksi değildi hatta. 167 dolar falan kalmıştı. Bu daha başlangıç. Burada hiç ummadığım bir diye bu daha başlangıç diye bir arkadaşlar şey açıldı. Bu daha bir başlangıç diye bir başarım açtık arkadaşlar güzel bir şekilde. Oyuncak, etrafa oyuncak koyuyorlar arkadaşlar ve oyuncakları topluyorsunuz. Ben onlardan 5-6 tane falan topladım arkadaşlar.
O 5-6 taneden zaten bana bu kadar gördüğünüz kadarıyla para verdi arkadaşlar. Aynı anda da işçi çalıştırdığım için işçiye 1000 dolar falan ödedim ya. Tahminim aynen abi 1000 dolar falan ödedik. Hops ups ups. Şu getirdiğim ayçiçeğine bir bak ya. Şu kısımlarda falan arkadaşlar bulabilirsiniz. Hatta bir tanesinin yerini ben size şimdi söyleyeyim abi. Şuraya bir geleyim. Bir tanesi arkadaşlar ne olacaktı abi? İnek mi olacaktı? Bir hayvan da abi, inek miydi, koyun muydu, at mıydı bilmiyorum ama tam şu kısımda arkadaşlar. Tam şurada. Şu kısımda hatta romork ama aynen arkadaşlar. Şu kısımda bir romork olacak arkadaşlar. Buraya gelip yağ fabrikasının hemen yanındaki o satış bölümünün arka tarafında bulabilirsiniz arkadaşlar, orada gösterdiğim yerde. Şimdi abi artık bir üretim işine bir başlayalım ya. Artık şu üretime bir geçiş yapalım abi. Çok güzel bir şekilde abi. Bugün üretim işimize gireceğiz. Hadi bakalım. Zaten şu anda bu satış yapmayacak abi, ben burayı satın aldığım için. Evet, şu anda satış yapmıyor abi. Evet, evet ve bütün hepsini boşalttım mı pampa? Bütün hepsini boşalttık. Tamam. Şimdi bir gidelim abi, bir gidelim. Hatta ben neredeyse tamamen neredeyse haritayı gezdim arkadaşlar, o oyuncakları arayacağım diye. 5-6 tanesini buldum. Evet, buraya girdiğimizde arkadaşlar şu anda 18.000 litre şeyimiz var. Bunu çalıştır deyip çalıştıralım arkadaşlar ve şu anda ayçiçeği yağımız depolanıyor diye çıktı arkadaşlar. İki tane ayçiçeğine bir ayçiçeği, yani 1 litre mi oluyor abi? 1 litre veriyor. 2 litreye 1 litre işliyormuş abi. Biz hemen abi şöyle ayarlardan zamanı bir hızlandıralım abi. 90x'e çekelim. Evet, hemen abi 27 litreyi işlemeye başladı bile abi hızlı bir şekilde. Güzel. Yani 18.000 litreden ne kadar alacağız abi? 18.000'den 9.000 mi alacağız abi? 9.000 litre falan alacağız. 9.000 litre demeyelim de 9 ton. 9 ton alacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Neyse hadi bakalım. Bekleyelim arkadaşlar. Şu kısma gelecek. Şimdi bunların tanesi kaç litreden gelecek? Kaç ton olarak, kaç litre olarak gelecek bilmiyoruz. Gelince göreceğiz bakalım. Burada gelecekler arkadaşlar. Buraya gelecek. Şimdi römorkları falan bırakalım. Çeşitliden. Çeşitli yoktu değil mi lan bunda? Alçak yükleyicilerden değil abi. Alçak yükleyici değil. Biz oraya nereden gireceğiz abi?
Evet, burada. 30 bin dolarmış. Oha. Bu 30 bin dolar mı? Bu da 28 bin dolarmış. Başka benim böyle yükleyebileceğim bir şey var mı abi? Başka da böyle bir cihaz bulamıyorum yani şahsen. Evet, şahsen başka da böyle bir şey yok arkadaşlar. Burgu vagonları zaten onlar için değil. Yani onu alacağız mecbur ya. Mecbur biz onu almak zorundayız arkadaşlar. Kaç litre oldu abi? Güzel bir şekilde güzel hızlı işliyor abi. 487 litre oldu bile. Eğer bir tonsa az sonra gelir arkadaşlar buraya. Eğer bir tanesi bir tonsa, onların bir palet bir tonsa az sonra gelmesi lazım. O zaman ben abi bir şeylerimi satmam gerekiyor. Dur. Ne kadar abi tanesi bunun? Göstermiyorum ama çok tatlı değil mi lan yağlar? Ah. Au, yağlar harbiden çok tatlıymış ha. Bir tanesi ne kadar abi şu anda? Üretim kısmına geldiğimizde 91 diyor. Bir tanesi 1 ton herhalde. Herhalde bir tanesini 1 ton olarak kabul ediyor. Bilmiyorum artık. Şimdi bizim kaç tane yumurtamız var? Ne kadar yumurtamız var? Burada yok abi. Bizim burada 3 tane yumurtamız var. Bunların tanesi 1400'den 1400, 2800, bilmiyorum, hesaplayamadım arkadaşlar. Şimdi 1400 şununla beraber 2800, yani şöyle neredeyse 4000 litre şu anda şeyimiz var arkadaşlar. Aslında yumurtaları satarsam bana çok güzel parası olur abi şu anlık. 3000 dolardan bile satsam benim için iyi abi şu anda. Nerelere satıyorum abi? 3300 dolar. Pazar diyor abi. Pazar neresi lan? Şuradan bir bakalım abi. Satış noktaları, satış noktaları. Evet. Evet. Pazar. Pazar bizim çiftliğe şey. Uzakta abi. Süpermarkete satabilseydim çok güzel olurdu abi. Başka neresi diyordu abi? Fırına satabiliyoruz. Fırında biraz daha uzak abi. Öbür yer neresiydi? Aa, süpermarkete satabiliyor muyum? Çok güzel. Tamam o zaman arkadaşlar. Onlar işlenene kadar ben de bunları süpermarkete satayım abi. En azından cebimize bir 3-5 kuruş para geçsin beyler. Hatta var ya şu anda Fiyat şu anda 3200 diyor abi. Fiyatı çok düşmeden satsam mı diyeceğim de. Satalım gitsin ya. Tamam abi, şunu bir kaldır. Şimdi böyle gideceğiz arkadaşlar. Bu böyle gideceğiz. Şu anda çünkü yükleyeceğimiz bir şeyimiz olmadığı için arkadaşlar böyle tek tek satmak zorundayız. Bizim öbür römorka yükleyebilsek ona yükleriz. Evet, mülk bakımıdır, üretim maliyetidir. Üretim maliyeti bu sefer 54 dolar aldı. Bu arada biz süpermarket diye arkadaşlar şey yapmıştık. Ben araç mağazasına götürüyormuşum. Süpermarket şurası. Ben de ne yaptım abi? Of of of, hem karlar yağıyor hem güzel bir şekilde arkadaşlar. Burada karımız yağarken aynı şekilde de burada güzel bir şekilde arkadaşlar şeylerimiz üremeye devam ediyor. Üretmeye devam ediyor. Tabi şu anda içeride birikecek büyük bir ihtimalle. Çünkü burası şu anda fullendi. Dediğim gibi benim bir şeyler satmam gerekiyor arkadaşlar acilen. Yardımcı F bir şey tarafından, bir nesne tarafından engellendi diyor. Bakın arkadaşlar, oyuna yeni gelen bu işçi özelliği. Of bak arkadaşlar bizi solluyor falan arkadaşlar. Beklemiyorlar. Bakalım abi ne kadar gelecek şimdi. İlk satıştan ne kadar alacağız abi? Kendim gideyim abi. Fırın o kadar uzak olmasa da abi bize gene de uzak yani. Çünkü bu araç 17 ile gidiyor. Gittiği maksimum sığın 17. Yokuşlara falan denk gelince zaten arkadaş bayağı bir yavaşlıyor hatta. Bu arada iyi kar yağıyor ha. Geçen sefer bu kadar kar yağmamıştı biliyor musunuz? Harbiden diyorum bu sefer iyi kar yağıyor. Maşallah maşallah. Evet şunu bir indirelim abi güzel bir şekilde. Kar durdu lan. Maşallah dedik, kar durdu oğlum. Şimdi ben bunu nasıl satacağım abi? Sat abi. 7000 dolar, 4000 dolar geldi arkadaşlar. Çok güzel abi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bak abi bu taktiktir beyler her zaman. Bu taktiktir. Şimdi şuradan araçlar kısmına geliyorum abi. Hayır hayır. Ha şu. Bunu sıfırla diyoruz. Evet, araç mağazaya gönderildi. Oraya kadar gitmeye uğraşmıyorum ve otomatikmen zaten aracımız mağazaya sıfırlanmış oluyor. Şimdi gidelim. Öbür iki yumurta daha var abi. Yani iki yumurtayı da sattığımızda yine aynı fiyattan satacağım değil mi? 2900 dolar diyor abi. Ha fırına sattık değil mi? 2800 dolar evet. Tamam. Aynı fiyattan satıyoruz değil mi lan? Az önce 3000 değil miydi? Neyse abi oradan da bir 3000 gelse, öbüründen de 2000 gelse abi, 5000 de oradan gelse, 7'ye 5 eklesen abi.
12.000 dolar daha, 12.000 dolar paramız oluyor arkadaşlar. Ardından sonra artık bir şeyler satıp almaya çalışacağız. Hatta şöyle yaparız abi. Şu forklift'i satarım ben. Şeye hiç uğraşmam zaten, o otomatik yükleme. Biz önce de kullanmıştık abi onu. Direkt onunla şey yaparız abi. Hatta ben bununla niye uğraşıyorum abi? Bu forklift'i şu anda satmak istesem ne kadar satabiliyorum? Ben kaça aldım abi bu forklift'i? Bana biraz pahalıya gelmişti sanki bu forklift. 55.000 dolar abi. Ben neden bu forklift'e uğraşıyorum ki abi? Niye ben yarım saat arkadaşlar, ben yarım saattir boştan yere uğraşıyormuşum. Şu aracımızı bir sıfırlayalım. Olsun, en azından abi yumurtanın karını görmüş olduk. En azından bakın yumurta düşük fiyatında bile arkadaşlar güzel bir para kazandırıyor. Yani yumurtalardan para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bayağı bir yumurtayı biriktireceksin abi. Sonra cukka deyip bir satacaksın, tamam. Evet, 42.000 dolara bunu satıyoruz abi ve 50.000 dolar yaklaşık param oldu şu anda. Şimdi oradaki arkadaşı bir sıfırlayalım abi. Massey Ferguson, aynen öyle. Bunu bir sıfırlayalım. Ondan sonra bunun arkasındaki o arkadaşı da sıfırlayalım abi. Romorku da sıfırlayalım. Aynen öyle. Bunu da sıfırla. Şimdilik Romork burada dursun abi. Of, ne biçim geldiler lan böyle. Çok güzel geldiler. Şimdi arkadaşlar şimdi şu arkadaşı alalım. Bu otomatik yüklüyor değil mi? Romork tabii. Zaten biz öncekinde de kullanmıştık abi bunu. Önce de kullanmıştık ve 20.000 dolar da kâra geçtik arkadaşlar. Yani 20.000 dolar da cebimize para kaldı. Bu sayede abi 7.000 dolar, 13.000 dolar da kâra geçmiş olduk. Evet, şimdi gidelim abi. Evet. Şimdi gidebiliriz. Üretim kısmına geldiğimizde 5000 litre kalmış arkadaşlar. Şu anda içeride de 3000 litre. Abi içeride 3000 litre depolanmış ürünlerimiz var. Yani içerideki ürünler 3000 litrede ürün var abi içeride. Güzel güzel. Fabrika güzel işliyor ya. Ama arkadaşlar öyle bir şey yapacağız ki abi. Sürekli ekim yapacağız, şey yapacağız artık. Ekipmanları büyüteceğiz, edeceğiz arkadaşlar ileride. Bu ayçiçeğini falan artık üretimleri hiç durdurmadan yapacağız abi. Sürekli duraksız bir şekilde. Mesela içeride 3000 litre mi kaldı? Bir bakmışsın abi bir 20.000 litre daha geldi. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir şekilde üretimlerimizin devamını getirip getirip koyacağız abi. Şuradan da güzel bir şey alayım. SS alayım. Ya üretim işini sevdim abi. Bu üretim işi seviyorum ya. Şimdi yanına geldiğimde büyük bir ihtimal bu otomatikmen yükleyecek abi. Ha bak bakın yükle şey çıktı arkadaşlar, orada yükle butonu çıktı zaten. Buna basıyoruz ve hepsi yükleniyor ve ardından bir 3 tane daha geldi. Bitti mi abi bütün üretim?
Yok, içeride daha 3000 litre daha var abi. Bunları da yükleyelim. Tamam, şu anda kaç oldu abi bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var abi. Son 2 tane daha mı çıkacak? Eğer 2 tane daha çıkarsa hesapladığımız gibi abi her birinden 1000 litre var. Ve evet, 86 litre kaldı. Bir 23 litre oldu şu anda. 40 litre gelirse yani içeride bir 60 litre arkadaşlar ayçiçek yağımız kalacak. Evet, 69 litre yani 70 litre ayçiçek yağımız kaldı arkadaşlar. Şöyle 2x'e geri çekelim. Evet, güzel bir şekilde şimdi arkadaşlar satış en sevdiğim nokta. Şu oyunun en sevdiğim yönü abi. Yeri işaret ediyorum. Pazar neresi abi? Pazar da hemen arkamızmış ha. Şuradan dolanayım abi ben. Ayçiçek yağını zaten iki yer alıyormuş abi. Bir pazar alıyor, bir de süpermarket alıyormuş. Süpermarket 200 dolar daha az verdiği için ben de pazara satmaya karar verdim. Gidelim. Pazar neresi abi? Pazar orası mı? Pazar da hemen dibiymiş var ya. Şimdi çok güzel bir para bekliyorum arkadaşlar. 6000 dolar. Şu anda hiç hesabını kitabını yapmadım. Çünkü yaparsam işin bir eğlencesi bir kısmı kalmaz. Çünkü benim heyecanı kalmaz yani bu işin. Bu işin heyecanı heyecanı yok arkadaşlar. Evet, pazara geldik. Şimdi Kanks, ben bu arkadaşları güzel bir şekilde sana satmak istiyorum. Ne kadar para vereceksin? Hadi güzel bir şeyler yap. Bismillahirrahmanirrahim. 56.000 dolar. Sadece 9000 litre ayçiçeğinden 56.000 dolar para aldık abi. Çok efsane bir kar yaptık arkadaşlar şu anda. Şu anda çok mutlu oldum yani şahsen ben. Ben bu işten her zaman bu şekilde para... Oğlum bu oyun niye kasıyor bu aralar ya? Oyun kasmaya başladı bu aralar niyeyse. Büyük bir ihtimal telefon şarjda ve şarjım az olduğu için olabilir mi? Olabilir. Ben bu işe yatırım yaparım abi. Ben bu işe yatırım yaparım. Zamanı geri hızlandıralım arkadaşlar. Zaten normalde de genelde de zamanı hızlı kullanıyorum. Genelde tavuklar için zamanı hızlı kullanıyorum aslında. Daha fazla yumurta üretmeleri için. Bir süreliğine tavuklara da tabi ara vereceğiz arkadaşlar. Niye derseniz. Çünkü şu anda ayçiçeği ekeceğim. Yani tekrardan ayçiçeği ekimine koyacağım abi, ben hemen ekime koyacağım. Yani buğday ekemeyeceğimiz için Ama aga, yani aga be. Buğday ekmek isterdim. İsterdim ama maalesef ekemiyoruz arkadaşlar. Ya da şöyle yaparız abi. Bir buğday ekmek için bir normal bir ekim cihazı alırız abi. Mibzer alırız. 2-3 sezonda bir, yani buğdayımız bittikçe buraya bir kere buğday ekeriz abi. En küçük tarlamız hangisiyse artık. Oraya buğday ekeriz. Oradan şey yaparız arkadaşlar. Artık ayarlarız. Evet. Şuraya bir gelelim. Evet. Güzel bir şekilde olan parayı vurduk be. Yine parayı vurduk. Tavukçuklar ne kadar şeyiniz kaldı bir söyleyin bakalım. Şu anda hepsine depolanıyor diyor ama hiçbiri depolanmıyor. Tavukçuklar tavukçuklar. Evet, 500 litre şeyler kalmış arkadaşlar. Tavuklarımızın. Güzel güzel bunlar da yumurta üretiyor. Şimdi gelecek bölümde ne yapacağım abi? Gelecek bölümde ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Böyle parayı vurursam ben büyük bir ihtimal ya güzel bir biçer döver alırım abi, ya biçer döveri büyütürüm. Çünkü biçer döveri büyütmeye harbi gerek var diyecektim ama abi biçer döveri büyütmek de harbi göt ister ya. Harbi güç istiyor. Niye derseniz abi, şuna baksana, 130 binlik şu anda biçeri kullanıyoruz. Bir dahaki alacağımız biçer döver direkt 300 binden başlıyor abi biçer döver. Oha. Oha harbiden yani. Artık bilemiyorum arkadaşlar, diğer bölümlerde ne yaparız. Belki abi ekim için mibzerleri, ekim cihazlarını büyütebilirim. Bunların hiçbiri şey ekmiyor değil mi? Bak bu kanola ekiyormuş. Bunun farkı bu. Bunlardan. Bu da soya fasulyesi. Geç soya fasulyesini zaten bunlar da ekiyor. Aga be, tavuklar soya fasulyesi yeseydi eğer çok güzel olurdu. Bilemiyorum. İleriki bölümlerde artık yavaştan yavaştan şu hayvancılık işlerine de bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Girişmek, göz atmak istiyorum. Bilemiyorum. Bir traktör veya bir traktör alabiliriz arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Ben gerçekten eğer bu işten gerçekten böyle güzel para kazanacaksam hatta abi hatta ve hatta tarla bile alabilirim lan. Bak şu anda aklıma geldi abi. Ben bu kanala ayçiçeği işini geliştirmek istiyorsam eğer benim tarla almam gerekiyor abi. Abi benim şu anda 3 tarlamın da abi hektarları burada yazıyor abi. Tarla 1 69 hektar diyor. 66 hektar. Yani tarla 2 benim en küçük tarlammış arkadaşlar. En küçük tarlamız bizim tarla 2'ymiş. Yani şuradan ucuzundan şu anlık bütçemizin yetebileceği bir tarlaya bakacağız arkadaşlar. Bak 160 bin diyor mesela bu tarlaya.
Herhalde en ucuz tarla da bu. Evet, 160 bine en ucuz tarla bu. Ama bu tarlada şu anda ne ekili abi? Bu tarlada şu anda zeytin ekili. Ben de zeytini toplayamayacağım için. Yani şu anda mantıken aslında şu tarlayı 182 bin dolara alırsam benim için çok karlı olur. Hem de şu anda üzerinde de ayçiçeği ekili abi. Hasadını yapmış mı peki? Merak ettim şimdi. Nerede abi benim o tarla? Şu ileride. Bizim 3 numaralı tarlanın yanında abi hemen. Bir gidelim abi, bir bakalım o tarlaya. Hatta traktörle gideyim. Bundan değil abi, şununla gideceğim. Bu traktör bak burada tertemiz duruyor arkadaşlar. Bu tam kullanılmak için bekliyor abi burada. Temiz olunca cihazlar daha güzel oluyor ya. Biçeri o yüzden diyorum ya abi bir temizlememiz lazım diye. Tarlalarımızın verimini yükseltmek için ben büyük bir ihtimal dip kazan alırım abi. Dip kazanla şey yaparız. Sabanla hani şurada sürmesi gerekir ibaresi gidiyor da %200 verim alıyoruz ya arkadaşlar. %200 verim almak için arkadaşlar onu illa saban gerekmiyor. Şeyle de yapsak oluyor arkadaşlar. Dip kazanla da yapsak oluyor. Evet. Hem de %180 şu anda gübresi var. Sürülmüş tarla ve şu anda tek sıkıntısı bu tarlanın yabani otu var abi. Ama çok güzel. Kaç hektar abi bu tarla? 92 hektar diyor ya. Bizim tarlaların tanesinden biz o zaman kaç aldık abi? 18.000 litre aldıysak 6.000 litre almışız abi. 68 hektarlık tarladan. 69 hatta 66 hektarlık tarladan bile 6.000 litre aldıysak yani 92 hektarlık bir tarladan 6.000 değil bir 10.000 litre şu tarladan çıksa abi, 18.000 de oradan çıksa 28.000 litre. 28.000 litrenin yarısı 14.000 litre yapar. 9.000 litre şeyden 56.000 vuruyorsak yani bir 100.000'e yakın para alacağız arkadaşlar. Sadece tek bir şeyden. Her neyse artık bu videonun burada sonuna gelelim beyler. Güzel, eğlenceli bir video oldu. Kazancımızı gördük. Yani girecekseniz ilk başta biz ekmek işine de girmiştik abi. Ekmekten tabi ne kadar kazandık hiç hatırlamıyorum ben ama. Tabi ekmeğe de bundan sonra artık ekmeğe giriş yaparız arkadaşlar. Ekmek işine de. Onun da parasına bakacağız artık. Öbür fabrika işlerine falan filan gireriz. Ayçiçeği işi abi tamamen masrafı olmayan bir iş. Gördüğünüz üzere ayçiçeğine 80 bin dolar yatırdık. Ve şu anda 50 bin dolar, yani sadece 30 bin doları kaldı. Bir dahaki satışa yeniliyoruz ve üstüne 20 bin dolar da kar katıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.